İstesen de susturamazsın. Çok teşekkür ederim.
Deniz Seki. Ağzına sağlık Deniz'cim. Ne kadar özlemişiz değil mi?
Keşke hasta olmamış olsaydım. Gerçekten bugün hastayım. Bugün kötü bir günüme denk geldi. Borcum olsun. Son hafta yine şarkılar söyleyelim beraber.
Peki. Deniz Seki bizi kırmadı. Gerçekten rahatsızdı. Ama kırmadı. Söz verdim. Söyleyeceğim şarkılarımı dedi. Çok teşekkür ediyoruz.
Sürçülisan ettiysem affedin lütfen. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok gidiyorum yerime.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Koltuğuma oturuyorum. Teşekkür ederim.
Gerçekten aşıklara gelsin dedi. Öyle hoşlananlara gelmesin bu şarkı dedi.
Ya bir dakika, şimdi ben bir de torpil isteyeceğim Deniz Seki'den. Efendim salı geceleri size yer bulunmuyor. Bu salı acaba torpil yapabilir miyiz bana?
Yapabiliriz.
Tamam.
Hangi mikrofondan <laughs> konuşayım?
Rica etsem bu salı.
Lütfen bu salı bekliyorum.
Tamam, torpil ama. Yani yer yok, aradık.
Tamam Tor. Ben sana sahnede yer yaparım.
Tamam, teşekkür ederim. Ben kendime yer yaptırdım, sizi bilmem.
<laughs> Ay canımın içi.
Buyurun Bülent Hanım.
İşte kadın. Oturduğu yerde okudu. Bar sandalyesinde. Efendim, ama okurken şarkının, eserin içerisine nasıl girdi, yaşadı, tüm ezikliklerini, mutluluklarını, hüznünü, her şeyini orada öylece yaşadı ve yaşattırdı. Demek ki illaki böyle her yeri dolaşmakla da olmuyor. Bir kere o ne güzel bir bacak. O nasıl bir bacak?
Canım.
Vah, vah, vah.
Ah canım benim. Çok teşekkür ederim.
Ve onu ne güzel kullandın.
Çok teşekkür.
Böyle hafif arkaya atarak falan böyle.
Utandım şimdi.
Yani bu kadar eşek olur.
<laughs> Ay yerim sizi ben ya.
Vallahi bu kadar güzel olur. Bu kadar.
Canımsınız. Çok teşekkür ederim.
Bu kadar olur.
Çok kıymetli bu düşünceleriniz.
Hele düşünebiliyor musunuz Osmantan?
Ay.
Gecenin 12'sinde sahneye çıkacak. İnsanlar tabii o saatte nasıl olur söylememe gerek yok. Yani ortalık Allah Allah kalkıyordur muhakkak.
Kesinlikle.
Sizi tebrik ediyorum.
Ben torpil yaptırdım.
Ne diye?
Yer bulunmuyor, bu salı gideceğim.
Git.
Cuma'da siz bana yer yaptırın, Cuma'da <laughs> size geleyim ben. Ben bu hafta gezeyim böyle.
Sizin dersiniz yok mu efendim?
Ne oldu? Kafana bir şey mi düştü?
Aha.
Peki.
Sen cuma günü bana gel.
Evet, salı Deniz'e.
Sonra...
Cumartesi Can Bonomo'ya.
Aa, o Bonomo da nerede okuyor?
<laughs>
Ama Bonomo'nunkiler çok şeydir değil mi?
Yok yok, çok güzel oluyormuş.
Aa.
Vallahi.
Bekleriz Bülent Hanım.
Bonomo?
Buyursunlar.
Ama hiç bizi davet etmedin.
Yemin ederim aklıma gelmedi. Ama gelmezsiniz diye düşündüğüm için.
Ha.
Ama bir dahaki...
Fakat Bonomo,
Efendim.
sizi öyle bir hatırlayacağım ki süper bir beyefendi bir kere.
Teşekkür ederim efendim.
Çok, çok asil, zeki, centilmen.
Yani çok. Hakikaten aynı sırada oturmaktan gerçekten söylüyorum.
Şeref duyuyorum.
Evet, zevk alıyorum ben.
Aynen.
Ne mutlu efendim.
Aynen.
Zevk alıyorum ve insanlar da sizin bu hassasiyetle nezaketinizi bütünleştiren o asil tavrınızı hakikaten ayakta alkışlıyorlar, biliyor musun?
Sizden bunu duymak. Sağ olun. Ne mutlu efendim.
Çok doğru.
Ne mutlu. Sağ olun. Sizden böyle bir şey duymak. Sağ olun efendim. Estağfurullah. Sağ olun.
Denizciğim süper.
Çok teşekkür ederim.
Ayrıca sesinin yorgun ya da bir şey bir şey oluşunu kimse anlayamaz.
Gerçekten mi?
Annemin ölü haberi gelsin.
Ay ay, Allah korusun.
Allah korusun.
Ama yani o kadar lirik, o kadar su gibi temiz okudun ki kalbi nerelere gittim, nerelere geldim, kendimi de şaşırdım.
Canımsınız. Şükürler olsun. Canım benim. Size de bir gün bir şarkı yazayım Bülent Hanım.
Yaz, yaz.
Olur mu? Yazayım.
Ne güzel. Dört gözle bekliyoruz o güzel eseri o zaman. Şimdiden tekrar ağzına sağlık sevgili Denizciğim.
Bunu böyle birazcık çıkardım. Nasıl olmuş? Takayım mı yeniden?
Neyi çıkardınız?
Şunu.
Neyi çıkardınız? Kolyeyi.
Kolyemi.
Bence çıkarın.
Hayır, böyle daha güzel oldu.
Böyle daha güzel. Böyle daha seksi.
Değil mi? Nur şey yaptı telefonda. İstersen dedi o dedi şeyi çıkar. Boynunu çok... Kimle konuşuyorsun sen telefonla? Aa hımbıl. Ben konuşurken telefon... Lan sen.
Eyvah, eyvah, eyvah. Geliyor Bülent Ersoy, geliyor. Bülent Hanım, devam edelim mi sıradakiyle? Ne dersiniz?
Boş ver, kapat gitsin.